Merhabalar, Kazanım 12 ile karşındayım tekrardan. Değerli arkadaşım, bu bölümde 3 tane güzel soru var. Şekilli soru. Teğet olma durumları ve bir takım değerleri, özellikleri kullanarak çemberlerimizin denklemini bulacağız. Hazır mısın? Hadi bakalım, iyi seyirler. İkimize de iyi dersler gelsin. Birinci soru. Şimdi burada ne yapıyoruz? Merkezimizin koordinatlarını ve yarıçapı bulmamız lazım. Eksenlere teğet ise neydi eksenlere teğet ise çemberimizin denklemi merkezinin koordinatları ya da yarıçapla olan bağlantısı. Merkezimiz eksi 5'e pardon artı 5'e eksi 5. Yarıçapımız 5 olduğu bellidir değil mi? Aşikar. Yani R eşittir mutlak değer A, o da eşittir mutlak değer B'ydi eksenlere teğet olduğunda. Sonuç olarak merkezimizin koordinatları 5'e eksi 5, yarıçapımız 5. O zaman x eksi 5'in karesi artı y artı 5'in karesi o da eşittir 25 yapacaktır değerli arkadaşım. Birinci sorumuzun cevabı bu şekilde. Ama ne diyor? Genel denklemini bulunuz dediği için bunu açmaya devam edelim. X kare eksi 10x birinci ile ikinci çarpımın iki katı artı ikincinin karesi artı y kare artı 10y artı 25. O da eşittir 25. Bunlar birbirini götürdü. X kare artı y kare eksi 10x artı 10y artı 25. O da eşittir 0 olacaktır birinci sorumuzun cevabı. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda sorunun çözümünü bulmak istiyorsak, yani çemberimizin denklemini bulmak istiyorsak tabii merkezimizin koordinatlarıyla yine yarıçapı bulmak zorundayız. Burada bir merkez belirledik. Oradan da buraya tabii ki. Tamam 6 birim olduğu için R eşittir 3 birim olur. R eşittir 3 birim olur. Şöyle bir bakalım. Bu sonuçta bu y eşittir 3 doğrusu değil mi? Bu y eşittir 3 doğrusu. Tabii ki de. Şimdi şöyle gözlemlediğimiz zaman merkezimizin koordinatına ne diyebiliriz? Tabii ki burası 2 birim değil mi? 2. Merkezimizin koordinatlarının ordinatı da 3 birim olduğuna göre, şu mesafemiz de 3 birim olduğuna göre yarıçapımız da 3 birim belli. O zaman ne oluyor? X eksi 2'nin karesi artı y eksi 3'ün karesi o da eşittir 9. 3'ün karesinden 9. Buradan x kare artı y kare diyorum. Birinci ikinci çarpımın 2 katı eksi 4x. Birinci ikincinin çarpımının 2 katı eksi 6y artı 4 artı 9 yani 13 yapıyor. Eşittir 9. Buradan x kare artı y kare eksi 4x eksi 6y artı 4 eşittir 0 gelecektir değerli arkadaşım.
Geldik üçüncü sorumuza. Şöyle bir göz gezdirelim bakalım. Tamam, buradan bir merkeze teğet çizsek ne olacak bakalım. Şöyle çizdiğimizi düşünelim. Şimdi burası tamam. Burası şu mesafe 2 birimse yarıçapımız 2 birimdir. Hay hay. O zaman yarıçap 2 birimse şu mesafede 2 birimdir. Dolayısıyla x ekseni teğet ise merkezimizin koordinatlarının ordinatı eşittir değil mi? Yarıçap. Dolayısıyla burası 2 birim dedik. Apsisimiz de 4 olduğundan dolayı hemen x eksi 4'ün karesi artı y eksi 2'nin karesi o da eşittir 2'nin karesi. Buradan x kare eksi 8x artı 16 artı y kare eksi 4y artı 4 eşittir 4. Bunlar gider. Buradan x kare artı y kare eksi 8x eksi 4y artı 16 eşittir 0 gelecektir çemberimizin genel denklemi.